Evren düz. Evet, bildiğiniz düz. Öyle düz dünya gibi değil ama. Binlerce yıllık antik düşüncelerden filan bahsetmiyorum. Bugün bilim insanları evrenin düz olduğunu biliyor. Nasıl mı? İşte böyle. Burada bir galaksi var değil mi? Oh ne güzel. Şöyle içinde küçük bir güneş sistemi olsa mesela şuralarda bir yerde. Belki şurada ufak mutlu bir gezegencik de vardır. Her şey düzlükteyse o zaman masanın üzerinde, yani bu bölgede, bu boşlukta ne var? Ya da masanın altında. Sonuçta evren üç boyutlu değil mi? Orada da tatlı, mutlu bir yıldız sistemi olabilir. Belki o da şöyle bir galaksinin içerisinde bir yerlerdedir. Değil mi? Şimdi dalga geçiyorum sanabilirsiniz ama geçmiyorum. Evren gerçekten düz ama sandığınız gibi değil. Kozmologlar uzun yıllardır böyle teleskoplarıyla evrendeki galaksileri izliyorlar. Onların uzaklıklarını, birbirlerine olan yakınlıklarını, nasıl gruplandıklarını araştırıyorlar. Fakat evren <laughs> çok büyük bir yer. Onun büyüklüğünü tam olarak anlayabilmenin ben böyle pek de mümkün olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Baksanıza daha dünyanın ne kadar büyük olduğunu bile anlayamıyoruz. Kendimizi çok büyük bir şey zannediyoruz. Biz değiliz belki ama evren hakikaten çok büyük. Güneş sisteminin henüz dışına bile çıkmadan koskoca gibi gözüken dünya gözden kayboluyor. Soluk mavi bir nokta galaksinin içerisinde kaybolup gidiyor. Bakın sadece bizim içerisinde yer aldığımız bu Samanyolu galaksisinde yüz milyarlarca yıldız var. Bakın bin demiyorum, milyon demiyorum, milyar da demiyorum, yüz milyarlarca. Gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz onca yıldız Samanyolu galaksisi içerisinde sadece şu kadarcık bir kısma ait. Evet, çıplak gözle görebildiklerimiz sadece galaksimizin bu kadarı. Geri kalanları gözlerimizle göremiyoruz bile. Onları ancak böyle teleskoplarla izleyebiliyoruz. Bu büyüklüğü hayal etmek için ben şöyle düşünmeyi seviyorum. Eğer her saniye bir yıldızı sayacak olsaydık. Mesela işte 1, 2, 3, 4,
9995, 9996, 9997.
Samanyolu'ndaki tüm yıldızları saymak 3000 yıl sürerdi. 3000! O kadar yaşamıyoruz ki. O zaman yaşayabileceğimiz bir süreye indirgemeye çalışalım bu benzetmeyi. Eğer tek işimiz yıldızları saymak olsa, sabah kalkıyoruz, günde 8 saat aralıksız mesai yapıp çalışıyoruz ve her saniyede bir değil de 100 tane yıldız sayıyoruz. Yani şöyle 1, 2, 3, 100, 1, 2, 200, 300 diye saysak bile yine de ömrümüz yetmezdi bunların hepsini saymaya. Bakın bunların diye gösterdiğim yer de Samanyolu galaksisi. Sadece bizim galaksimizdeki yıldızları saymaya ömrümüz yetmiyor. Oysa Samanyolu evren için <laughs> sadece küçük bir başlangıç. Evrende 2 trilyon daha galaksi olduğu tahmin ediliyor. Ben sadece 3 tane koydum masanın üzerine ama bunlardan da 2 trilyon olduğunu düşünün. İşte bu noktada ben de kayışlar kopuyor açıkçası. Bunu zihnimizle idrak edebilmemiz mümkün değil gibi geliyor bana ama evet, bir şekilde çok olduğunu anlıyoruz. Fakat evreni gerçekten anlamak bu galaksilerin dağılımını ve onların yapısını anlamaktan geçiyor. Çünkü bu 2 trilyon öylesine rastgele dağılmış değil. Ne kadar çok oldukları, dağılımları bize bir şeyler anlatıyor. Bu yüzden kozmologlar uzun yıllardır evrenin geometrisini anlamaya çalışıyorlar. Çünkü düşünsenize, bir boşluğun içerisinde dağılmış böyle bir sürü şey var. O boşluğun ne olduğunu da bilmiyoruz. Bomboş bir şey. Adına uzay zaman demişiz. Ne elle tutabiliyorsun, ne dokunabiliyorsun, ne görebiliyorsun. Boşluk dediğimiz şey tam olarak bu. Sadece maddenin onun içerisinde yer aldığını ve maddenin onu büktüğünü biliyoruz. Sınırı nerede? Ya da bir sınırı var mı? Küreye mi benziyor? Yoksa işte böyle masaya mı? Masayı kaldırıp gösteremiyorum ama şöyle bir şeye mi? Yoksa Pringles'a mı? Evet. Öylesine seçmedim bu örneği. Bir ara ciddi anlamda böyle patates cipsi gibi <laughs> olabileceğini düşünüyorduk evrenin şeklinin. Bunun nasıl mümkün olduğunu da birazdan geleceğim. Öncelikle şunu bir açıklığa kavuşturmamız lazım. Evrenin geometrisiyle aslında onun şeklini kastetmiyoruz. Yani bütün galaksilere dışarıdan bakabilseydik nasıl bir görüntü oluşurdu sorusunun cevabı değil bu. Evrenin geometrisi daha başka bir şey. Uzak iki galaksi arasındaki bir yol gibi düşünün bunu. Hani göremediğimiz o uzay zamanı görebilmek gibi. İşte masayı tam olarak da bu yüzden gösterdim sizlere. Mesela şu galaksiden bu galaksiye ışık gidecek olsaydı nasıl giderdi? Çok bariz bir cevap, dümdüz gitmesi. Ama aradaki uzay zamanı göremiyoruz ki. Eğer ışık kütle çekimsel bir alanın etrafından geçiyorsa o yolu takip ediyor. Yani bizim deyişimizle düz gitmiyor. Ama bunlar büyük kütleli cisimlerin etrafında olan durumlar. Peki evrenin genel durumu nedir? Yani bu galaksiler arasındaki yollar hep düz mü? Yoksa ışık farklı şekillerde mi hareket ediyor? İşte bu soru kozmologların kafasını uzunca bir süre zorladı. Çünkü bu galaksinin size olan uzaklığını ölçmek istiyorsanız ışığın oradan nasıl bir yoldan geldiğini de hesaba katmalısınız. Eğer ışık dümdüz geliyorsa, yani olası en kısa yolu kat ederek bize ulaşıyorsa Bu durumda evren düz olmalı. Tıpkı bu masanın üstü gibi. Ama üç boyutta. Yani buradaki bir galaksiden de şuraya düz bir çizgi çizebilirim. İyi ama bu bariz görünen durumdan nasıl emin olacağız? Eğer madde uzay zamanı büküyorsa evren de bükülmüş olabilir. O yüzden bunu bilmek çok önemli. Ama ondan önce eğer evren düz değilse nasıl bir geometriye sahip olabilir ki? Yani insanın aklına doğrudan bir şey gelmiyor. Evet, Pringles. Yani aslında hiperbolik bir geometriyi temsil ediyor bu. Tıpkı masa örneğinde olduğu gibi bu da 3 boyutlu geometriyi anlatmak için 2 boyutlu bir temsil. Üçüncü alternatif de bu. Küre yani. Ama sakın karıştırmayın. Bunun şeklini kastetmiyorum. Yine yüzeyindeki geometrinin davranışını ifade ediyorum. Gelin bunu biraz daha farklı bir şekilde izah edeyim. Düz bir geometride birbirine paralel iki çizgi çizin. Eğer bunları alıp sonsuza kadar uzatacak olursanız bunlar sürekli paralel kalmaya devam ederler. Fakat kürenin yüzeyine bir bakın. Ekvatordan geçen meridyenleri düşünün. Bunlar ekvatorda birbirine paralel olmalarına rağmen kutuplara doğru gittikçe ne oluyor? Birleşiyorlar. Birbirlerine yakınsıyorlar ya da birbirleri üzerine kapanıyorlar da diyebiliriz. Bu yüzden buna kapalı geometri deniyor. Eğer böyle bir geometride elinize bir lazer alıp böyle tutacak olsanız karşıya doğru, o lazer ne yapar? Gelip kafanızın arkasına çarpardı. Tıpkı küresel olan dünyada bir uçakla sürekli düz şekilde ilerlemek gibi. Bir noktadan sonra yine aynı noktaya geri dönmeniz gerekir. Öte yandan Pringles, yani hiperbolik geometride, bu arada Pringles bu videonun sponsoru falan değil tabii ki. Hakikaten şekli hiperbolik geometriyi çok güzel temsil ettiği için hep bu örnek veriliyor bilim camiasında. Burada birbirine paralel çizeceğiniz iki çizgiyi uzatacak olursanız birbirlerinden ıraksarlar. Bir başka deyişle araları açılır. O yüzden de buna açık geometri deniyor. Peki, güzel. Kapalı, düz, şöyle koyalım onu da. Ve açık. Kapalı, düz ve açık geometri. Olası 3 seçenek bunlar. İyi ama evrende böyle birbirine paralel çıkan ışınların yolunu izleme şansımız yok. Işık bize ulaşınca da yoldaki tüm serüvenini bize anlatmıyor. Bu durumda evrenin geometrisini nasıl bilebiliriz ki? Hatırlayın, madde uzay zamana nasıl büküleceğini söyler. Her madde uzay zamanı belirli bir miktarda büküyor. Bunlar yerel etkilerde olsa hepsi bir araya gelince evren üzerinde bir etkiye sahip. Eğer evrende çok fazla madde olursa evren çok fazla bükülüyor ve kendi üzerine kapanıyor. Eğer çok az madde olursa da açık bir geometrisi oluyor.
İşte arada bir yerde tam olarak belirli bir miktarda maddeye sahipse de böyle düz geometriye sahip oluyor. Dolayısıyla evrenin geometrisini belirleyen şey aslında evrendeki madde yoğunluğu. Eğer evrendeki madde yoğunluğu kritik madde yoğunluğuna eşitse eğrilik parametresi K eşittir 0 oluyor. Yani K eşittir 0 durumunda evren düz. K küçük 0 ise evren açık, K büyük 0 ise da evren kapalı. Bunu ölçebilmek için de daha önce anlattığım kozmik mikrodalga ışımasından, CMBR'dan faydalanıyoruz. İşte bu. Evrenin yaklaşık 380 bin yıl yaşındaki zamanından arta kalan ışınım. Bakın 14 milyar yıla yakın bir evrenden bahsediyoruz. Onun da 380 bin yıllık halinden kalıyormuş bunlar. Bebeklik halinden. Evrenin her yönünden geliyor. Ve bunu her yerden ölçüp haritalandırdığımızda CMB haritasını elde ediyoruz. Buradaki mavilikler ve kırmızılıklar nispeten soğuk ve sıcak bölgeleri bize gösteriyor. Yani evren tamamen aynı sıcaklık dağılımına sahip değil. İşte bu kırmızı ve mavi noktaların büyüklükleri, dağılımları bize evrenin kaderi hakkında birçok şey anlatıyor. Anlattığı o şeylerden biri de maddenin yoğunluğu. Eğer madde yoğunluğu daha farklı olsaydı CMB haritasının nasıl görünmesi gerektiğini biliyoruz. Bilin bakalım, buradan ölçüm yaptığımız evrenin geometrisini ne buluyoruz? Yaklaşık olarak 0. Yaklaşık diyorum çünkü bu bir ölçüm ve her ölçümün bir hata payı var. Bu ölçümde bize onun 0.01'den daha büyük olmadığını göstererek sıfıra çok yakın bir değerlerde olması gerektiğini söylüyor. İşte bu harita bize evrenin düz olduğunu gösteriyor. Ama K eşittir 0 demek çok spesifik bir değer. K eşittir 0.1 olsa bambaşka bir durum var. Hatta K eşittir 0.01 olsa bile öyle. Yani evrende biraz fazla ya da biraz az madde olsa geometrisi bambaşka bir şey olacak. Böyle düşününce önceden kozmologların neden evrenin geometrisine bu kadar taktığını daha rahat anlayabiliriz. Ama esas kaos düz olduğunu keşfetmemizle başlıyor. Ondan önce bu diğer iki alternatif de tabii ciddi anlamda düşünülüyor. Çünkü geometri aynı zamanda evrenimizin kaderini de ilgilendiriyor. Neden evren özellikle bu değere sahip? Sanki bir şeyler bunu özellikle ayarlamış gibi. Bu yüzden buna hassas ayar problemi ya da düzlük problemi deniyor. Büyük patlama teorisinin problemlerinden biri işte bu düzlük problemi. Kimisi ise bunu bir problem olarak görmüyor. Çünkü zaten herhangi bir değer olacaktı. K eşittir 0 olması tesadüfen bile olsa diğer seçenekler kadar mümkündür diyorlar. Ama kimisi de bunun çok özel bir durum olduğunu düşünüyor. Çünkü mesele sadece evrenin ölçtüğümüz yoğunluğunun kritik yoğunluğa çok yakın olması değil. Bugünlerde, yani günümüzde bu değerde olabilmesi için Geçmişte çok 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 daha hassas bir şekilde bu iki değer birbirine yakın olmalıydı. Nasıl olur da evren tam olarak olması gerektiği miktarda bir yoğunluğa sahip olabilir? İşte bu yüzden büyük patlama modelinin açık problemlerinden biri de bu düzlük problemi idi. Şu anda büyük patlama yerine kabul ettiğimiz kozmik enflasyon teorisi de bu probleme bir çözüm getirme amacıyla geliştirildi zaten. Anlıyoruz ki evrenin başında aniden gerçekleşen bir ivmelenme, bir enflasyon olursa bu sorunu sorun olmaktan çıkarıyor. Ama yine de bilim dünyasında bunun hala hararetle tartışıldığını duyabilirsiniz. İşte evrenin geometrisi o yüzden bu kadar önemli. Çünkü onu nasıl gördüğümüz, onun geçmişi ve geleceği hakkında bize hikayesini anlatıyor. Basit gibi görünen bu sıcaklık dağılımı haritasından neler neler çıkarıyoruz. Hiç göremediğimiz o uzay zamanda ışığın milyarlarca ışık yılı ötede nasıl bir yoldan geldiğini bile anlayabiliyoruz. Milyarlarca yıl önce daha dünya, güneş sistemi bile yokken neler olduğunu ve bizden milyarlarca yıl sonra da neler olacağını. Evren gerçekten çok büyük ama bizler de hakikaten gerçekten çok küçüğüz.